Loga mutfağından et kavurma tarifi. Lokum gibi pişmiş yumuşacık et kavurma tarifi arıyorsanız doğru yerdesiniz. Bu tarifimde kavurma en kolay nasıl yapılır onu göreceksiniz. Arkadaşlar, ben kurban etini parçalara böldüm. Videoda da gördüğünüz gibi kemikleri ayrı, etleri ayrı tarafa koydum. Etleri gördüğünüz gibi kuşbaşı kestim. Vakit kaybetmeden eti kavurmaya başlayalım. 2 kilogram kuşbaşı doğranmış eti tencereye alalım. Tenceremizi ocağa alalım. Etler suyunu salıncaya kadar karıştırarak pişmeye bırakalım. Eti kızgın ateşte pişirelim ve durmadan karıştırmayı ihmal etmeyelim. Videomu beğenip kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Videoda da gördüğünüz gibi etimiz suyunu çekiyor. Tencerenin kapağını kapatıp bir süre pişmesini bekleyelim. Eti tekrardan karıştırıyorum. Tüm suyunu çektiğinden ve üzerinde su kalmadığından emin olduktan sonra ete 1 yemek kaşığı tuz ekleyelim. Daha sonra 2 bardak su ekleyelim. Etimizi tekrar güzelce karıştırıyoruz. Püf noktalardan bir tanesi eti sürekli aralıklarla karıştırmak. Etimiz bir güzel mühürleniyor. Etimiz bu suyu da çekmeli.
Şimdi ise diğer tarafta uygun bir tencereye ince doğranmış 1 kilogram kuyruk yağını ekledim. Kuyruk yağını karıştıralım. Kuyruk yağını kısık ateşte eriyene kadar kızartalım. Arkadaşlar, etiniz pişme aşamasında ve piştiğinden emin değilseniz böyle pişmeye de yakınsa yarım çay bardağı su ekleyin. Kapağını tekrar kapatın ve çıtır çıtır sesler çıkana kadar kapağını açmayın ki güzel pişsin. Bu su sıcak olsun çünkü pişmiş aşa soğuk su eklenmez. Videoda da gördüğünüz gibi tüm kuyruk yağı erimeye devam ediyor. Arkadaşlar, etimiz mühürlendikten sonra daha kolay karıştırılabiliyor. Bu da bir püf nokta. Pişen kuyruk yağını süzgeç yardımı ile kuşbaşı etinin üzerine boşaltalım. Bütün yağı boşalttıktan sonra etimizi güzelce karıştıralım. Ben kavurmada hayvansal yağ kullandım. Lezzet açısından daha güzel olması benim kuyruk yağı kullanmama sebep oldu. Siz de istiyorsanız mutlaka kuyruk yağı yani hayvansal yağ kullanmanızı öneriyorum. Arkadaşlar, bir püf nokta daha paylaşmak istiyorum. Etin piştiğini şu şekilde kolaylıkla öğrenebilirsiniz. Etin suyu biter veya tencerenin dibi tutarsa et pişmiştir. İnanın bana etiniz size ben piştim ya da benim suyum bitti diye dış görünüşüyle belli eder zaten. Tencerenizin yanında geldiğinizde ise hafif hafif çıtır çıtır sesler gelir. Eğer suyu bittiyse bu sesleri duyarsınız. Et kavurmam bu şekilde hazır. Dilerseniz kavurmayı cam kavanozda muhafaza edebilirsiniz. Kavurma cam kavanozda vakumlanıyor. Böylece ilerleyen zamanlarda gönül rahatlığıyla tüketebilirsiniz. Kavurmam lokum gibi oldu. Hakikaten çok güzel oldu. Ve saklamak için ise saklama kabına aldım. Bu şekilde kapta 3 ay dayanabiliyor. Kavanozu saklamayı istiyorsanız kavanozun kapağının yeni olmasına dikkat edin. Ve ters çevirdiğiniz zaman özellikle kapağın şişmemiş, içe doğru girmiş olması gerekir. Ona dikkat edin. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.